Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde adezyon kuvvetleri, kohezyon kuvvetleri, yüzey gerilimi ve kılcallık etkisi nedir bunları öğreneceğiz. Gençler biz sizinle bir önceki dersimizde viskozite kavramını öğrenmiştik. Hatırlarsanız viskozite ve akışkanlık arasında bir ters orantı vardı. İşte gençler bugün de sıvılar konusunun son bölümünü işleyeceğiz. Dersimizle ilgili bütün PDF notları açıklamalar bölümünde mevcut. Mutlaka bunları indirin gençler. Ayrıca eğer kanalımıza destek olursanız çok mutlu oluruz. Sizden benim tek isteğim yani bir beğeni atmanız ve kanalımıza abone olmanız gençler. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız adezyon ve kohezyon kuvvetleri ve bir de yüzey gerilimi konusunu işleyeceğiz. Bakalım gençler neymiş bu adezyon ve kohezyon? Neyle ilgili bir konu? Adezyon ve kohezyon gençler kuvvetleri sıvılarla ilgili bir konu başlığı, bilginiz olsun. Bakalım neymiş? Diyor ki sıvıların adezyon ve kohezyon kuvvetleri, yüzey gerilimi, kılcallık ve ıslatmazlık gibi özellikleri tamamen sıvıların moleküller arası kuvvetlerinin bir sonucu gençler. Yani adezyon ve kohezyon kuvvetleri tamamen moleküller arası etkileşim. Kimdi bunlar? Hidrojen bağları, dipol dipol, iyon dipol, bunlara bağlı bir kuvvettir gençler. Neymiş peki anlamları ne? Diyor ki bir maddeyi oluşturan aynı tür moleküllerin birbirlerine uyguladığı çekim kuvvetine kohezyon, farklı maddelerin tanecikleri arasındaki çekim kuvvetlerine ise adezyon kuvvetleri denir. Ne demek istiyor gençler? Mesela su molekülü. Bakın bir kabın içerisinde su molekülü olsun. Bakın bu su molekülü olsun. Bu da kabımız. Şimdi şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki su molekülleri arasındaki, bakın bu bir su molekülü, bu da diğer su molekülü olsun. Su molekülleri arasındaki kuvvetlere gençler biz kohezyon kuvvetleri diyeceğiz. Gördüğünüz gibi aynı moleküller arasındaki kuvvetlere kohezyon diyoruz. Ama su molekülleri ile cam kap veya kap arasındaki şu etkileşimi ise gençler biz adezyon kuvvetleri diyeceğiz. Bu şekilde. Demek ki neymiş? Su molekülleri kendi molekülleri arasındaki kuvvetlere kohezyon, su molekülleri ile cam arasındaki veya konulduğu kap arasındaki kuvvetleri ise gençler biz adezyon kuvvetleri diyeceğiz. Farkı bu. Bakalım diyor ki sıvı tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetleri, yani su molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetleri sıvıların yüzey gerilimini oluşturur gençler. Yüzey gerilimi sıvıların yüzeyinde bir gerilmiş zar gibi davranmasına sebep olur. Yani şunu söylemeye çalışıyor gençler. Bakın bu bir su damlası olsun. Sıvı molekülleri arasındaki kuvvetler, bakın şunlar sıvı molekülleri olsun. Sıvı moleküller arasındaki şu kuvvetleri görüyor musunuz? Ki bunlara biz kohezyon kuvvetleri adını vermiştik. İşte bu kuvvetler sayesiyle sıvının yüzeyinde burada olduğu gibi gençler ne oluşuyor? Yüzey gerilimi oluşuyor. Yani yüzey gerilimi aslında sıvı damlasını Böyle perdeleyen bir kuvvet gibi gençler düşünmeniz gerekiyor. Tabi buradaki kohezyon kuvvetleri, bakın bunlar kohezyon kuvvetleriydi. Kohezyon kuvvetleri ne kadar güçlü olursa sıvının yüzey gerilimi o kadar tabii ki de güçlü olur. Bakın burada bu da bunu söylüyor. Diyor ki bir camın üzerinde, bakın bu cam üzerinde asılı kalan su damlası adezyon ve kohezyon kuvvetlerini temsil eder. Su damlasının yuvarlak bir şekil oluşturması, yani böyle küresel bir şekil oluşturması kohezyon kuvvetlerine, damlanın cama ise damla ile cam arasındaki yapışma kuvvetinin oluşması ise adezyon kuvvetine örnektir. Şimdi bak bu önemli. Bakın gençler, mesela bu cam, bu da bir su damlası. Diyor ki burada işte bu su damlasının cam ile, yani suyun cam ile yaptığı kuvvete, yaptığı etkileşime adezyon kuvveti, ama suyun da kendi molekülleri arasında yaptığı etkileşime de kohezyon kuvveti diyoruz. İşte gençler, suyun camla birleşmesi adezyon ve kohezyon kuvvetlerine bağlı. Peki nasıl bağlı? Ki az sonra işleyeceğiz. Mesela adezyon kuvvetleri çoksa, yani su ile cam arasındaki etkileşim eğer çoksa su cama daha çok yapışır. Ama yok, kohezyon kuvvetleri daha çoksa bu sefer su cama fazla yapışmaz. Daha küresel hali alır gençler bu şekilde. İşte bakın burada olduğu gibi ne diyor burada? Diyor ki bir sıvının adezyon kuvvetleri kohezyon kuvvetlerinden eğer büyükse, neydi adezyon? Yani su ile cam arasındaki kuvvet gibi düşünebilirsiniz. Su ile cam arasındaki kuvvet. Kohezyondan neydi kohezyon? Yani su ile başka bir su molekülü arasındaki kuvvetten eğer daha baskınsa bu su cama yapışır gençler. Bu su cama yapışır. Yani sıvımız camın yüzeyinde dağılır. Böyle sıvılara gençler biz ne diyoruz? Yüzeyi ıslatan sıvılar diyoruz. Bakın burada olduğu gibi bakın su var. Burada cam var. Görüyor musunuz? Su değil mi? Bakın şuradan iyi bakın şunlar şöyle iç kavis almış, görüyor musunuz? Su ne yapıyor şurada? Cama yapışıyor, fark ettiniz mi? Bakın su böyle cama yapışıyor. İşte biz böyle sıvılara ıslatan sıvılar diyoruz gençler. Bunlar da adezyon kuvvetleri, yani su ile cam arasındaki kuvvet kohezyon kuvvetlerinden daha fazla. İşte böyle olduğu zaman su böyle bu şekilde oval şekli alıyor gençler. Yani iç bükey diyoruz biz buna. İç bükey şeklini alıyor. Bunu örnek verelim. Mesela günlük hayatta pekmez, bal, su gibi akışkanlar metal kaşığa bu yüzden yapışır. Mesela pekmezin içerisine kaşığı koyduğunuz zaman kaşığa pekmez molekülleri yapışıyor. Çünkü pekmez ile kaşık arasındaki adezyon kuvvetleri pekmezin kendi sahip olduğu kohezyona göre daha baskın. Bu yüzden pekmez demir metal kaşığa yapışıyor gençler. Ne diyor burada? Diyor ki burada bir sıvının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyükse, yani bu sefer de kohezyon daha güçlüyse, yani sıvı molekülleri arasındaki kuvvet daha güçlüyse o zaman sıvı yüzeye dağılmaz gençler.
Sıvılar bu şekilde, sıvılar yüzeyde damlacıklar halinde kalmaya devam eder. Biz bunu en iyi nerede gençler görüyoruz? Civada. Bakın civaya bakar mısınız? Bakın su ve civanın farkını iyi anlayın. Bakın su cama ne yapıyor? Buradan yapışıyor. Değil mi? Hatta bak sileyim daha rahat görün. Bakın yüzeyine gençler. Yüzeyde görüyor musunuz? Su cama yapışmış. Ama civayı camın içerisine koyduğunuz zaman civanın yapısında metalik bağ var. Kohezyon kuvvetleri çok güçlü. Çok güçlü olduğu için civa molekülleri bu yüzeyi böyle içeriye doğru çekiyor. Çektiği zaman civa yüzeyden cama yapışmıyor gençler ve küresel şeklini korumaya devam ediyor. O yüzden bir camın üzerine veya bir masanın üzerine civa döktüğünüz zaman civa masayı ıslatmıyor, yapışmıyor gençler. Çünkü kohezyonları çok güçlü olduğu için bu toparlak küresel yapısını korumaya devam ediyor. Ama bir masanın üstüne suyu dökün, yapışır. Neden? Çünkü su ile nedir? Masa üzerindeki adezyon kuvvetleri kohezyondan daha baskın olduğu için gençler. Bu önemliydi. Örnek işte civa atomları arasındaki kohezyon kuvveti büyük olduğu için gençler kumaş ve cam yüzeyleri ıslatmaz. Civa kesinlikle kumaşı ve camı ıslatmıyor. Mesela suda yüzen ördeklerin tüylerinin ıslanmaması da buna örnek verilebilir. Mesela ördeklerin tüyleri niye ıslanmıyor gençler? Çünkü gençler burada yine aynı şekilde kohezyon kuvvetleri adezyon kuvvetlerinden, yani suyla tüy arasındaki kuvvetten daha baskın olduğu için yapışmıyor gençler. Ama kohezyon ve adezyon kuvvetleri eğer birbirine eşit olursa tabii ki de sıvı yüzeyi ne yapar? Bu şekilde olduğu gibi düz olarak kalır. Bu şekilde. Yani özetlersek gençler, adezyon kuvvetleri baskınsa, adezyon kuvvetleri daha baskınsa sıvı yüzeye yapışır. Ama kohezyon kuvvetleri baskınsa sıvı yüzeye yapışmaz, küresel yapısını korumaya devam eder. Bu şekilde. Gelelim şimdi diğer kavram. Bu da kapiler, diğer ismiyle kılcallık etkisi. Nedir gençler bu? Aslında bunu ilk başta bence günlük hayattan bir örnek verelim. Mesela gençler uzun uzun ağaçlar değil mi? Ağaçları düşünün. Topraktan suyu alıyor. O su çok yükseklere gençler çıkıyor ve oradaki yaprakları besliyor. Nasıl oluyor gençler? Nasıl oluyor? Yani yer çekimi yok mu? Var. Yer çekimine göre o suyun değil mi yükselmemesi gerekir. Ama nasıl oluyor da bir ağaç gövdesinde su yükseliyor? İşte bu kılcallıkla ilgili bir konu. Ne diyor gençler? Diyor ki kılcal tüplerde adezyon kuvvetleri büyükse sıvı sütunu kendiliğinden yükselir. Buna gençler biz kapiler etki diyoruz. Mesela su niye yükseliyor? Çünkü gençler bakın su ile cam arasında, hatırlayalım bir kez daha yazıyorum bakın buraya. Su ile cam arasında adezyon kuvvetleri var. İşte adezyon kuvvetleri eğer kohezyon kuvvetlerinden Eğer fazla olduğu zaman su ne yapıyor? Sürekli cama yapışmaya çalışıyor. Su sürekli cama yapıştığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bakın göstereyim şurada. Bakın su habire böyle cama yapışmaya çalışıyor. Cama yapışınca böyle sürekli bakın su ne yapıyor? Böyle yavaş yavaş yukarı doğru yükseliyor. İşte sıvının kılcal bir tüp içerisinde bu şekilde yükselmesine biz kılcallık etkisi diyoruz. Su bundan dolayı bir camın içerisinde ve bir ağaç gövdesinde kılcal borular olduğu için onun içerisinde yükselir gençler. Ama diyor ki burada eğer adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden zayıfsa o zaman sıvı yükselmez tabii ki de. Sıvı yükselmez. Hatta sıvı içerisinde alçalma bile olabilir. Bakın cıvada olduğu gibi. Cıvanın kendi bağları daha güçlü olduğu için gençler bakın değil mi? Bu cam borumuz cıva molekülleri sürekli böyle aşağı doğru çekilir. Çünkü kendi kohezyon kuvvetleri daha baskın. Çekildiği için aşağı doğru sıvı tüp içerisinde aşağı doğru iner. Peki bu etki, yani bu kapiler etkiyi, yani kılcal olma etkisini biz günlük hayatta nerede görüyoruz? Bakın burada olduğu gibi süngerin, kağıt havlunun suyu emmesi yine buna ilgili. Bitkilerdeki kökteki suyun bitki yapraklarına ulaştırılması yine kapiler yani kılcallık etkisidir. Ama bir kez daha söylüyorum, bu etki tamamen adezyon ve kohezyon kuvvetlerine bağlıdır gençler. Tamam, etkinliğimize bakalım isterseniz. Ne diyor etkinliğimizde? Diyor ki ağzına kadar suyla dolu bir bardağın damlalıkla bir bardağa damlalıkla yavaş yavaş birkaç damla daha su eklendiğinde taşmadan kubbe şeklinde oluşması su moleküllerinin neyle alakalıdır? Yani şunu söylüyor, bakın bir bardak var. Bir bardak suyu koyuyorsunuz. Su böyle şöyle bir bombele yapar değil mi? Şöyle böyle bir şişkinlik yapar dışarıya doğru. İşte bu sıvı niye bu camdan akmıyor? Bunu soruyor gençler. Niye akmıyor? Çünkü bu sıvının yüzey gerilimiyle alakalıdır. Cevabımız ne olacak? Yüzey gerilimi kuvvetleri olacak gençler. Tamamen bununla alakalı bir durum. Yüzey gerilimi olduğu için o damla ne yapıyor? Taşmıyor gençler. Kağıt havlunun masadaki suyu çekmesi sıvıların tabii ki de kılcallık özelliğine bağlıdır gençler. Suda yüzen ördeğin tüyleri ıslanmaz. Çünkü niye ıslanmaz gençler? Eğer ıslansaydı ördek ve ördeğin tüyü ve su arasındaki kuvvetler daha güçlü derdim. Ama ıslanmadığı için suyun kohezyon kuvveti, yani su molekülleri arasındaki kuvvet su ve tüyler arasındaki adezyon kuvvetlerinden daha büyük olmasına bağlıdır gençler. Başka diyor ki ıslanmayan kıyafet tasarlayan bir üretici kullanıcı malzeme ile su arasındaki, evet, bir malzeme ile su arasında iki farklı madde arasında oluşan kuvvetleri biz ne demiştik? Adezyon tabii ki de.
Adezyon kuvvetlerinin su moleküllerinin kendi arasındaki, su moleküllerinin kendi arasındaki kuvvetleri biz ne diyoruz? Aynı cins moleküller olduğu için kohezyon diyoruz. Kohezyon kuvvetinden daha, evet, sizce ne olması lazım? Büyük mü küçük mü olması lazım? Gençler bakın, ıslanmayan kıyafet olmasını istiyor. Yani kıyafet ile su arasında etkileşim olmasını istemiyor. Yani adezyon kuvvetlerinin küçük olmasını istiyor. O yüzden adezyon kohezyondan daha küçük olmasına özen göstermesi gerekir gençler. Cıva cam bir yüzeye döküldüğünde yüzeyi ne yapmaz? Islatmaz. Çünkü civanın kohezyonları daha güçlü de o yüzden gençler bu şekilde yapıyorsunuz. Diğer bir etkinliğimiz var. Diyor ki yandaki özdeş cam tüplerde aynı sıcaklıkta X ve Y sıvıları var. Buna göre A diyor sıvıların kendi tanecikleri arasındaki kohezyon kuvvetleri ile sıvılarla cam yüzey arasındaki adezyon kuvvetlerini karşılaştırınız diyor. Bakın X'e bakarsanız bakın X ne yapmış? Yüzeyden sürekli cama yapışmaya çalışıyor. Fark ediyor musunuz? Bakın şöyle kıvrılmış çünkü. Çünkü sürekli şuraları değil mi? Ne yapıyor? Şu bölgeler sürekli cama yapışıyor. Niye yapışıyor? Demek ki cam ile sıvı arasındaki kuvvet yani adezyonu daha baskın. Bunda adezyon daha fazla. Ama Y'de ise bakın sürekli şuralar hep içeriye doğru gelmeye çalışıyor. Bükülmüş yani. Niye bükülüyor? Demek ki Y cama çok değmek istemiyor. Y kendi molekülleriyle beraber mutlu. Demek ki Y'nin kohezyonları daha güçlüdür diyeceğiz. Ve hangi sıvı cam yüzeyi ıslatmış? Bakın X mi Y mi? Hangisi cama daha fazla yapışmış? X. Tabii ki de X yüzeyi ıslatır diyeceksiniz gençler. Bu şekilde. Diğer sorumuza bakalım. Evet. Eşit hacimli X, Y, Z sıvılarımız var. Bunlar bir yüzeye gençler damlatıldığı zaman damlaların yüzeyde oluşturduğu görüntü verilmiş. Bakarsanız bakın X, Y, Z. Buna göre moleküller arası etkileşimleri karşılaştırınız. Bakın gençler. Şimdi bu damlaları yüzeye baktığınız zaman bakın Y değil mi daha toparlak duruyor. Daha toplu. Ama Z ise ne yapmış? Gevşemiş, açılmış. Bakın yüzeye böyle yapışmış gençler. Gevşek yani. Z gevşek. Ama Y toplu. Niye toplu? Bağları güçlü. Bağları güçlü olduğu için Y bakın şöyle yüzeyini içeriye doğru böyle toplamış gençler. Demek ki burada en güçlü bağlara Y sahip. Sonra hangisi? Z bir kere en gevşek. Bakın Z ne yapmış? Direkt yüzeye yapışmış yani gevşek. O zaman sonra X sonra da Z olacak. Böyle yapacaksınız. B diyor ki sıvılar cam tüplere konulduğunda sıvıların yüzey görüntüleri nasıl olabilir diye soruyor. Bir kere Y'yi koyduğunuz zaman gençler bakın Y bir kere neydi?
Değil mi? Y bir kere kendi molekülleri sağlam bir kere, güçlü. Yani Y yüzeye yapışmak istemiyor. O yüzden Y şöyle olur. Y yüzeye yapışmak istemeyecek. Yukarı yönlü olur. Şöyle olur. Bakın yüzeye yapışmayacak. Bu Y olur. Z ise en gevşeği. Ne yapıyor? Yüzeye yapışmak istiyor. O zaman Z su gibi düşünebilirsiniz. Şöyle olur. Bu bakın gördünüz mü? Yüzeye şuradan değil mi? Şuradan yüzeylere yapışıyor gördüğünüz üzere. X ise ikisinin arasında bir şey. Nasıl bir şey olabilir? X ne bileyim şunun gibi de olabilir yani. Yani X ile Z arasında bir şey olacak. Ama kesinlikle Y daha böyle. Y cıva gibi olacak gençler, öyle düşünün. Y cıva gibi olacak. Z ise su gibi olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Diğer sorumuz diyor ki su yüzeyinde yürüyebilen bir böcek X, Y, Z sıvının hangisinde en kolay yürür? Şimdi bu böceğin yürümesi için bu böcek ne yapmayacak? Bu sıvılara yapışmayacak gençler. Yapışmayan bir sıvı olması lazım. O da hangisi? Y tabii ki de. Y yapışmayan bir sıvı olduğu için Y'de çok daha rahat yürüyebilir. Ama Z'de zor yürür. Çünkü Z bakın değil mi? Yani bir şey gibi, bir U gibi her yere yapışıyor. Yapışan bir yerde böcek iyi yürüyemez. Tamam mı gençler? Diğer sorumuz diyor ki büretlerde X ve Y sıvıları var. Evet, aynı sıcaklıkta. Büretlerin muslukları açılıyor. X sıvısı 85 damlada tükenirken Y sıvısı 60 damlada tükeniyor. O zaman hangisi? Demek ki X sıvısı 85 damlada eğer tükeniyorsa demek ki damlaları daha küçük küçük böyle. Y ise 60 damlada tükeniyorsa bunun damlaları büyük büyük. Yani Y'nin damlaları böyle daha büyük. X'in daha küçük damlalar. Buna göre işte hangileri doğru hangileri yanlış. Şimdi gençler demek ki Y daha büyük bir damlayı kendi içerisinde koruyabiliyor yani. Dağılmıyor yani. Y daha büyük bir damlayı koruyabildiğine göre, dağılmadığına göre Y'nin bağları daha güçlü. O zaman bağ olarak bakarsak kesinlikle Y'nin bağları daha güçlü. Değil mi? X'in bağları daha zayıf. Çünkü düşünsene X 85 damlaya ayrışmış. Düşünün yani. Yani çok küçük, çok küçük damlacıklara bölünebilmiş. Bu bize X'in bağların daha zayıf olduğunu gösterir. O zaman diyor ki burada X sıvısı London kuvvetleri, Y sıvısı hidrojen bağına sahip olabilir. Doğru. Çünkü hidrojen bağları London'a göre daha güçlüydü ortalama olarak. O zaman biz buna doğru diyebiliriz. X HCl sıvısı Y su olabilir. Evet, HCl polardı. Değil mi? HCl sıvı molekülleri arasında dipol dipol kuvvetleri vardır. Hatırlayın, tek sayı olunca polar oluyordu. Ama su neydi? Su da polardı ama suyun molekülleri arasında H artı fon hidrojen bağı var. Hidrojen bağı daha güçlü bir bağ olduğuna göre zaten ben de Y'nin bağı daha güçlü olduğunu bulduğuma göre kesinlikle olabilir. Doğru. 3. X'in yüzey gerilimi Y'den daha fazladır. Gençler yüzey gerilimi fazla olsaydı damla boyutunu korumaya çalışırdı. Yani büyük damla bile olsa o boyutunu korumaya çalışırdı.
Bakın mesela X'e baktığımız zaman damlaları paramparça olmuş, yani çok küçük boyutlara bölünmüş. Dolayısıyla X'in yüzey gerilimi Y'den fazla olamaz. Bu yanlış. Tabii ki de bir de Y'nin bağları daha güçlü olduğuna göre Y sıvısının yüzey gerilimi de daha güçlü olur tabii ki de. Ne diyor? İçerisinde X ve Y bulunan kaplara kapiler boru daldırıldığı zaman Y sıvısı bu boruda daha fazla yükselir diyor. Şimdi baktığımız zaman Y'nin bağları daha güçlü. Bağları daha güçlü olduğu için Y cam bir kaba yapışmaz. Değil mi? Çünkü niye? Kendi bağları zaten güçlü. Y toparlak yapısını, toplu yapısını korumaya çalışır. Ama X'in bağları daha yavaş, daha zayıf olduğu için X o cam tüpe yapışmaya çalışır. Yapıştığı zaman da cam tüpün içerisinde daha hızlı, daha iyi yükselir. Dolayısıyla Y değil, X daha fazla yükselir olacak. O yüzden bu da yanlış oldu. Tamam, bu şekilde gençler. Böyle yapıyorsunuz. Gerilim şimdi, peki sıvıların yüzey gerilimini ne etkiler? Neydi yüzey gerilimi? İşte sıvının bu damlasını koruyan kuvvetti. Damla yapısını koruyan bir dıştaki zar gibi, değil mi? Hayali bir zar gibi olaya bakabilirsiniz. Evet, bir sıvının yüzey gerilimini bir, sıvının cinsi etkiler. 2, safsızlık yani saflık seviyesi. 3, sıcaklık. 3 tane etkileyen faktör vardır. Sıvının cinsi nasıl etkiliyor? Ki az önce anlatmıştım. Moleküller arası etkileşimlerin gücü eğer artarsa bu sefer sıvıyı oluşturan kohezyon kuvvetleri artar. Bu da sıvıların yüzey gerilimini artırır. Yani şunu söylüyor. Bağlar güçlü olursa sıvının yüzey gerilimi artar gençler. İkincisi olarak sıvıda çözdüğümüz bir madde de sıvının yüzey gerilimini etkiler. Sen eğer sıvının içerisine sıvıda çok çözünen bir tuz ilave edersen tuz ile su arasında ekstra iyon dipol bağları oluşur. Ekstra bağlar da gençler tabii ki de sıvının yüzey gerilimini artırır. Ama az çözünen veya hiç çözünmeyen bir madde eğer ilave edersen bu da yüzey gerilimini azaltır. Mesela gençler sabun, temizlik malzemeleri. Temizlik malzemeleri nasıl şey yapıyor, temizliyor? Çünkü sıvının yüzey gerilimini kırıyor. Su damlasının daha kolay dağılmasını sağlıyor. Yüzey gerilimi azalttığı için o su kirin içerisinde daha iyi, daha doğrusu kir suyun içerisinde daha kolay çözünüyor. O yüzden sabun gibi temizlik malzemeleri sıvıların yüzey gerilimini elbette azaltır gençler. Sıcaklık, eğer sıcaklığı artırırsan bağlar zayıflar gençler. Bağlar zayıflayacağı için kohezyon kuvvetleri azalır. Dolayısıyla sıvının da yüzey gerilimi elbette azalmış olur. Yani 3 tane faktörümüz etkiliyor. Sorumuz bununla ilgili. Diyor ki oda koşullarında bulunan su damlasına işte bu 3 tane etki yapılıyor.
Buna göre su damlasının şekli hangisi gibi olabilir? Bunu soruyor. 1. Aynı sıcaklıkta içerisine tuz atılmış. Gençler tuz çözdüğünüz zaman ekstra iyon dipol etkileşimleri oluşacak. Ekstra bağ oluşacak. Bağlar daha güçlü hale gelecek. Bağlar daha güçlü bir hale geldiği zaman, sıvının kendi bağları daha güçlü hale geldiği zaman bu sıvı bu yüzeye yapışmak istemez. Toplanmaya başlar. Dolayısıyla böyle olur görüntü. Bu bir. 2. Sıvının sıcaklığı artırılıyor. Eğer sıvının sen sıcaklığını artırırsan bağlar gevşer. Gevşediği zaman bu molekül yüzeye yapışır. O zaman böyle olur. 3. Ve içerisinde sabun tozu. Sabun attığımız zaman gençler, sabun temizlik malzemeleri sıvıların yüzey gerilimini kırıyor. Yüzey gerilimini zayıflatıyor. O yüzden bu sıvı damlası yüzeye daha çok yapışır. Dolayısıyla bu şekilde bir görüntü oluşur gençler. Böyle. Ve gelelim diğer sorumuz. Diyor ki aşağıdaki tabloda işte etil alkol ve suyun yüzey gerilimi verilmiş. Görüyorsunuz. Suyun daha fazla yüzey gerilimi gördüğünüz üzere. Buna göre evet bir tane gençler kertenkele, değil mi? Bir sürüngenimiz. Diyor ki su üzerinde yürüyebilen bir canlı, aşağıdaki ifadeleri buna göre belirtiniz. Diyor ki gençler bir kertenkelemiz etil alkolde daha rahat yürür diye bize söylüyor. Şimdi gençler suyun yüzey gerilimi daha fazla. Yüzey gerilimi bir perde gibi düşünün. Suyun yüzey gerilimi daha fazla olduğu için o perde kuvveti gibi düşünün. Kertenkele yüzey geriliminin fazla olduğu yerde daha da iyi yürür gençler. Dolayısıyla etil alkol de iyi yürüyemez. O yüzden bu yanlış oldu. Çünkü suyun yüzey gerilimi, suyun bağları daha güçlü. Bağları daha güçlü olduğu için, kohezyonu daha güçlü olduğu için, adezyonu zayıf olduğu için kertenkele o suya yapışmaz ve daha rahat yürür. Su içerisine eğer tuz atarsak ne olur gençler? Bunu soruyor. Sen suyun içerisine tuz atarsan yüzey gerilimi artar suyun. Yüzey gerilimi arttığı için kertenkelemiz suyun yüzeyinde daha rahat yürür. Bu doğru tabii ki de. 3. Suyun sıcaklığını eğer artırırsak ne olur? O zaman bağlar gevşer. Bağlar gevşediği zaman suyun yüzey gerilimi azalır. O perde azalır. Perde yok olmaya başlar. Dolayısıyla kertenkele su moleküllerine yapışmaya başlar. Yürümesi zorlaşır. Doğru. Suya eğer sabun attığımızda ne olur gençler? Yine sabun yüzey gerilimini azaltıyordu. Kertenkele suya daha çok yapışır. O yüzden yürümesi zorlaşır. Bu da yanlış oldu. Bu şekilde yapıyoruz gençler. Evet gençler, bu şekilde sıvılar konusu bitmiş oldu. Bakın biz size daha buharlaşma hızından başladık gençler, değil mi sıvılar konusuna? Buharlaşma hızı yaptık, denge buhar basıncı, kaynama noktası, en sonunda işte yüzey gerilimi, bunu yaptık. Uzun bir konuydu gençler. Mutlaka siz de bu PDF'leri indirin. Eğer beğeni atarsanız çok mutlu oluruz. Şimdilik hepinize iyi günler.